Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Ben Sercan İgrek, İngilizce öğretmeniniz. Bu videomuzda sizlerle beraber LGS tercihimizi yapacağız. Geçen sene buna benzer bir video yapmıştım. Belki onu izleyenler de vardır. Bu videoda da bu sene birlikte yine yapacağız. Belki yeni okullar vardır, yeni şeyler vardır. Sizlere de adım adım göstereceğim tercihinizi nasıl yapacağınızı. Başkasına ihtiyaç kalmadan direkt kendi tercihinizi kendiniz yapacaksınız gençler. Bu süreçte eğer videoya like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Henüz kanala abone değilseniz de kanala abone olsanız çok mutlu olurum gençler. Hadi bakalım hemen tercihlerimizi yapalım. Google'a giriyorsunuz her zamanki gibi. Bu sefer merkez sınav sistemi yazmıyorsunuz gençler. Bu sefer e-okul yazıyorsunuz. E-okul yazınca zaten en üstte e-okul yönetim bilgi sistemi çıkacak. Bizi ilgilendiren site burası arkadaşlar. Bu sayfa açılacak size ve asıl bizi ilgilendiren kısım da şu yeşil olan kısım olacak gençler. Tercih listeleri yazıyor ya, burada hem sınavla alan kurumların tercih rehberi var, hem yerel yerleştirmeyle yani adrese dayalı alan kurumların tercih rehberi var, hem de tabii ki tercih başvuru ekranı var gençler. Şimdi ben öncelikle sınavla yani LGS puanıyla öğrencileri alacak ortaöğretim kurumlarının tercih rehberine bakacağım. Daha sonra da adrese dayalı olanların tercih rehberine bakacağım. Aslında sizler bunu önceden de bakmış da olabilirsiniz. Bunlar tamamen böyle hangi tercihler, ya tercihlerde hangi okulları belirleyeceksiniz, hangi okulları yazacaksınız ona yardımcı olmak için gençler. Eğer bunu önceden inceleyen varsa hemen biraz videoyu ileriye alıp direkt başvuru ekranına giriş yapabilirler. Ama ben burayı da bir göreyim, burada neler yapılıyor diyenler için hadi hemen birlikte bakalım. Öncelikle 2022 yılı merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim kurumları tercih rehberi için tıklayın diyor. Buraya tıklıyoruz. İki tane size ne açılacak? Bakın iki tane bölüm açılıyor gençler. Sizler daha çok böyle yukarıdaki bölüm sizi daha çok ilgilendiriyor. Merkezi sınav puanı ile öğrenci alan ortaöğretim kurumları tercih rehberi diyor. Yukarıdakine tıklıyorsunuz. Burada Türkiye ve il geneli yüzdelik dilimlerinizi bakacaksınız. Ona göre okullarınıza bakacaksınız. Tıkladığınızda bakın bu sayfa gelecek. En üstte giriş koduna yukarıdaki giriş kodunu yazıyorsunuz. Daha sonra öğrencinin TC numarası diyor. Buraya kendi TC'nizi yazacaksınız. Altına da doğum tarihinizi yazacaksınız gençler. Şimdi ben kendi yeğenim üzerinden yapacağım bunları. O da sınava girdi ve <laughs> maalesef çok kötü bir sonuç yaptı. Ama olsun, sağlık olsun, üzülmüyoruz. Vardır her şeyde bir hayır diyoruz. Ben TC'yi falan zaten kapatacağım sizleri. Sizler görmeyeceksiniz. TC kimlik numaranızı ve doğum tarihinizi yazdıktan sonra arkadaşlar sorgulaya tıkladığınızda hemen size bu sayfa gelecek. Burada hem TC'nizi, hem isminizi, soy isminizi, hem merkez sınav puanınızı, hem il başarı yüzdelik diliminizi, hem de Türkiye geneli yüzdelik diliminizi burada görüyorsunuz gençler bu kısımda. Kaydırdığımızda bakın burada fen ve sosyal bilimler tercih listesi diyor. Buna tıklıyorsunuz. Hani diğerlerini seçecekseniz oraya da tıklayabilirsiniz.
Tamamen size kalmış. Bunu seçtikten sonra hangi ilden tercih yapacaksanız onu seçiyorsunuz gençler. Şimdi bu öğrencimiz Kars'ta ikamet ediyor. Orada kalıyor, orada yaşıyor ve oradaki bir okul tercih edecek örneğin. Tabii sizler kendi ilinize, ilçenize göre yapabilirsiniz bunu. O yüzden il kısmından burada Kars'ı seçiyoruz arkadaşlar. Direkt Kars yazarsanız. Kars yazdıktan sonra ilçe eğer seçecekseniz özellikle bir ilçe, ilçeyi buradan seçebilirsiniz. Kazman merkez demiş. Ama seçmeyecekseniz hepsi herhangi biri olur diyorsanız tümü olarak da işaretleyebilirsiniz. Daha sonra Türkiye geneli yüzdelik dilimlere göre listeleme diyor. Bakın dilim aralığı var. 2021 yılı en düşük yüzdelik dilim aralığı. Şimdi burası önemli. Neden? Çünkü burada artık okulları göreceksiniz. Bu kısmı yaparken de gençler yüzdelik diliminiz neyse sizlere tavsiyem 10 puan altından 10 puan da üstünden yapın. Yani örneğin %15'lik bir diliminiz varsa siz şu kısmı %5 yapacaksınız. Pardon, çok gittim. Şöyle %5, %5.1 olsun. Örnek veriyorum. Şu kısmı da ne yapacaksınız? %25 yapacaksınız. Yani 10 üstünden 10 da altından yapacaksınız. Hem daha büyük bir aralık görmüş olursunuz. Bunu yaptıktan sonra listeleye tıkladıktan sonra bakın burada okullar görünüyor. Zaten iki tane okul varmış. Biri Kars Fen Lisesi, biri de Kazman Ahmet Arslan Fen Lisesi. Bunlardan herhangi birini tercih edecekseniz ne yapıyorsunuz? Şurada kodlar var. Kodları görebiliyorsunuz. O kodlar bizim için önemli çünkü tercihlerde onlar da görünecek. Ya da direkt okulun ismini alıp bir kağıda yazabilirsiniz. Sıralamasında yazarsınız. Bakın şu kısımda burada kontenjan var. İşte 120 kontenjan varmış, 90 kontenjanı varmış. Şurası en düşük yüzdelik dilim. Yani en son öğrenci hangi yüzdelik dilimle girmiş? Örneğin Kars Fen Lisesi'nde 8,46 ile girmiş. En yüksek yüzdelik dilimde 0,20'ymiş. Bu en yüksek olan. Tabii bizim için önemli olan şu en düşük yüzdelik dilim. Çünkü kendi yüzdelik diliminizi sizler buna göre karşılaştıracaksınız. Pansiyonlu olup olmadığını şurada pansiyon durumundan görebiliyorsunuz. Kaç yıllık olduğunu vesaire görebiliyorsunuz. Burada ne yaptınız? Artık okullarınızı belirlediniz. Sınavla tercih yapacağınız okulları belirlediniz. Daha sonra ne yapıyorsunuz gençler? Daha sonra yine bu ekrana geri geliyorsunuz. Ve burada bakın 2022 yerel yerleştirme tercih rehberi diyor. Eğer siz adrese göre tercih yapacaksınız bu sefer ki her türlü yapacaksınız zaten. Bu sefer buraya tıklıyorsunuz gençler. Burada da yine bu kısım geri geliyor. Burada 8789 kodumuzmuş. Yine öğrencinin TC'sini yazıyoruz. Öğrencinin TC'sini ve öğrencinin okul numarasını yazıyorsunuz. Tabii okul numarası 8. sınıftaki okul numaranız olacak. Daha sonra hangi ilde tercih yapacaksanız. Burada arkadaşlar şuna dikkat edin. İlk 3 tercihiniz çok önemli. Çünkü ilk 3 tercihinizde yerel yerleştirmede adresinize kayıt alanında olan 3 tane okul yazmak zorundasınız. O yüzden adresiniz neredeyse oradaki ili seçip, oradaki ilçeyi seçip orada tercih yapmanız çok önemli. Lütfen buna dikkat edin.
Örnek bu arkadaşımız neydi? Kars'taymış. Kars'ı seçtik. İlçesi, ilçe fark eder mi? Zaten kayıt alanındaki okullar dediğimizde bütün okullar çıkacağı için çok da fark etmiyor. İlinizi seçtikten sonra gençler burada kurum türü, eğer herhangi bir kurum türü seçecekseniz Anadolu özellikle istiyorum ya da Anadolu İmam Hatip istiyorum özellikle ya da meslek programı istiyorum özellikle diyorsanız onu seçebilirsiniz. Özellikle istediğiniz bir şey yok. Bütün okulları görmek istiyorsanız da yine tümünü işaretleyebiliyorsunuz. İlçe de tümünden kalabilir. Ama şu kısımda öncelikle kayıt alanındaki okullara bakmanız gerekiyor. Kayıt alanındaki okulları tıkladık, listele dedik gençler. Hemen alt kısımda bakın ne geldi? 4 tane okul çıktı kayıt alanında. Zaten şu en sağda kayıt alanı kısmında yeşil bir şekilde görünüyor kayıt alanında diye. Sizler bu 4 tane, mesela burada 4 tane çıktı. Belki sizlerde daha fazla çıkabilir. Bu 4 tane liseden 3 tanesini ilk 3 tercihinize yazmak zorundasınız. Buna çok dikkat edin. Bunu yazdıktan sonra ne yapabiliyorsunuz? Eğer komşu kayıt alanında yazmak istiyorsanız yine burada bakın komşu kayıt alanında da bir sürü okul çıktı. En sağda da komşu kayıt alanında yazıyor. Örneğin kayıt alanında 3 tane tercihten sonra komşu kayıt alanında burada istediğiniz bir okul varsa yine yazabilirsiniz gençler. Ama unutmayın, yerleştirmelerde her zaman kayıt alandaki okul önceliklidir, bilginiz olsun. Bunu listeleyebiliyorsunuz. Evet, tercih rehberine baktık. Okullarımızı sıraladık. Hangi okullarımızı yazacağımızı biliyoruz artık. Bu sefer ne yapıyoruz gençler? Tekrar e-okul yönetim bilişim sistemine geliyoruz. Ve burada şu kırmızı ekranda bakın kırmızı şekilde 2022 merkezi yerel ve pansiyonlu yerleştirme tercih başvuru giriş ekranı diyor. Asıl bizim olayımız burası olacak. Burayı tıklıyoruz. Bize şu e-okul sistemi açılacak. Yukarıdaki kodu giriyorsunuz. 2108. Daha sonra tekrar öğrencimizin TC'sini gireceksiniz. TC'ye girdikten sonra okul numarasını giriyorsunuz. Ve şurada güvenlik kayıt no diyor arkadaşlar. Şimdi güvenlik kayıt no'yu ilk girişte girmiyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra size bir güvenlik numarası verecek. O güvenlik numarasını lütfen kaydedin, yazın bir yere, kaybetmeyin. Size ileride lazım olabilir. Burayı şimdilik ilk girişimiz olduğu için ne yapıyoruz? Boş bırakıyoruz arkadaşlar. Daha sonra tamama tıkladığımızda bize aha da bu sayfa, e-okula benzeyen bu sayfa açılacak. Burada Kerem Can Tepe benim yeğenim. Bunun ne yapacağız? Tercihini hep birlikte yapacağız. Tercih yaparken önemli olan notları sizlere hemen söyleyeyim. Dediğim gibi eğer LGS puanınız tam puan bile yapmış olsanız ilk önce yerel yerleştirme tercih işlemlerini yapmanız gerekiyor. Yani puanınız ne olursa olsun, ister LGS puanıyla giriş yapın, ister adrese dayalı tercih yapacak olun. Her türlü yerel yerleştirme tercih işlemlerini yapmanız gerekiyor. 5 tane burada yapacaksınız. Bunu yaparken de ilk 3 tanesini kayıt alanında olmak zorunda. İlk 3 tane kayıt alanında yazacaksınız gençler. Bunu hallettikten sonra daha sonra merkezi sınavlı öğrenci alacak ortaöğretim kurumları tercih işlemlerine tıklayıp onu yapacaksınız ve daha sonra da eğer istiyorsanız pansiyonlu okul tercihini yapabileceksiniz. Öncelikle biz ne yapacağız? Yerel yerleştirme tercih işlemleri dediği için burada yerel yerleştirme tercih işlemlerini tıklıyoruz. Size bu kısım gelecek arkadaşlar. Bu kısımda tabii bilgileriniz olacak.
Bakın kırmızı bir şekilde güvenlik numarası var. Bu güvenlik numarası önemli dedim. Bu güvenlik numarasını kaydedin, bir yere yazın. Ve bakın burada henüz tercih yapılmadı diyor başvuru durumunda. Tercih yaptığınızda tercih yapıldı diye görünecek. Ve şurada da telefon numarası diyor. Burada da telefon numaranızı gireceksiniz gençler. Kendi telefon numaranızı girebilirsiniz. Telefon numarasını girdikten sonra gençler aşağıya doğru kaydırıyorum. Ve bakın henüz tercih yapmadınız. Tercih yapmak için aşağıdaki listeden seçim yapınız ve tercih listenize ekleyiniz diyor. Burada bakın direkt zaten kayıt alanındaki okullar geldi. Biraz önce de bakmıştık, öyle değil mi? Direkt Kars il dedik. Tümü kayıt alanındaki okullar dedik. Burada okulları görebiliyoruz. 4 tane okul varmış. Şimdi burada tercih sıralamanız çok önemli. İlk tercihe en çok istediğiniz okulu yazın arkadaşlar. Daha sonra sıralamayı buna göre, yani en çok istediğinizden en az istediğinize doğru tercihlerinizi yapacaksınız. Şimdi örneğin şurada 40318 kodlu Kars Selim, Selim Anadolu Lisesi'ni ben birinci tercihe yazacağım. Ne yapıyorum? Burada hemen sağ tarafta tercihlerimi diyorum arkadaşlar. Ve tercihlerinize eklendi diyor bakın. Ve yukarıda gördüğünüz gibi şurada birinci tercihimde Kars Selim Anadolu Lisesi oldu. Ne dedik? 3 tane tercih yapmamız lazım. Bu arada eğer yaptığınız bir okulu silmek isterseniz de bakın şuradaki çöp kovası işareti var. Buna tıklarsanız tercihinizi siler kaydetmeden önce. Kaydetmeden önce lütfen buna da dikkat edin. Eğer silmek isterseniz buradan silebilirsiniz. Birinci tercihimi yazdım. İkinci tercihime geliyorum. Mesela ikinci tercihim ne olacakmış? Şunu yazalım. Kars Selim, Selim Şehit Teğmen Gökhan Yaşar Türk Çok Programlı Anadolu Lisesi. İkinci tercih ben bunu yazmak istiyorum. Ne yapıyorum burada? Ekle diyorum arkadaşlar ve bu da tercihleri eklenebiliyor. Bakın burada artık iki tane tercihim oldu gördüğünüz gibi. Birinci tercih Selim Anadolu Lisesi, ikincisi de çok programlı Anadolu Lisesi. Ha isterseniz eğer mesela daha sonra fikir değiştirdiniz. Ben bu ÇPL'yi Selim Anadolu Lisesi'nin önüne yazacağım dediniz. Şurada bakın yeşil renkte bir yukarıya doğru ok işareti var. Buna tıkladığınızda gençler bu kısımda yer değiştirir okullar. Bakın bu sefer ne oldu? Okul bu sefer ÇPL birinci tercih oldu. Selim Anadolu Lisesi ikinci tercih oldu. Ben tekrar değiştireceğim. Aynı şekilde ne yapabiliyorum? Değiştirebiliyorum. Bakın tekrar Selim Anadolu Lisesi birinci lise sıraya geldi. İki tane okul seçtik. Bir tane daha seçmemiz gerekiyor. Neyi seçiyoruz bu sefer de? Şu Osman Bakırcı Anadolu İmam Hatip Lisesi'ni seçtik diyelim. Üçüncü tercihimize de ekle dedik. Ve ne oldu arkadaşlar? Bakın 3 tane tercihimiz eklenmiş oldu. 3 tane tercih yaptık. Eğer sadece 3 tane burada yapacaksanız, isterseniz 5'ini de burada yapabilirsiniz bu arada. İlla 3 tane yapmak zorunda değilsiniz ama ilk üçünü kayıt alanında yapmak zorundasınız gençler. Ama siz 3 tane yeter dediniz. 3 tanesini yaptınız.
Daha sonra ne yapıyorsunuz gençler? Bakın şurada değişikliğinizde değişiklik yaptığınız tercihlerinizi kaydetmek için üstteki kaydet butonuna basınız diyor. Kaydet butonuna basılmadan tercihler yapılan hiçbir değişiklik geçerli olmayacaktır diyor. Şimdi üstteki kaydet butonu diyor. Bakın burada kaydet butonu var ama bu çok böyle işlem görmeyi. Burada bizim bahsedilen bu kaydet butonu arkadaşlar. Tercihlerinizi yaptınız. Daha sonra şurada kaydete tıkladığınızda başvuru bilgileriniz kaydedilecektir. İşlemi onaylıyor musunuz diyor. Ne diyor? Burada tercihleriniz kaydedildi. Tercihlerinizi onaylatmayı unutmayınız diyor. Onay bekliyor. Şu anda onayda tercihleriniz gençler. Yerel yerleştirmeyi yaptıktan sonra gençler bu sefer neye geliyoruz? Merkezi sınav puanı ile öğrenci alacak okul tercih işlemlerine tıklıyoruz. Burada LGS puanınıza göre tercih yapacaksanız bu kısımda 10 tane tercih hakkınız var. Bilginiz olsun. 10 tane istediğiniz gibi yazabiliyorsunuz. Tabii bu artık puan sıralaması, en yüksek yüzdelik dilimi hangi okulsa onu yukarılara yazmayı unutmayın gençler. Bakın henüz başvuru yapılmadı diyor. Birazdan başvuru yapmış olacağız. Aşağıya geldiğimizde bakın henüz tercih yapmanız diyor. Şimdi burada tercih listeleri var. Siz örnek şimdi Fen ve Sosyal Bilimler Liselerinin tercih listesi dedik. Burada sadece Fen ve Sosyal Bilimler Liseleri görünür arkadaşlar. Hemen bir altında da özel program ve proje uygulayan Anadolu Liseleri tercih listesi diyor. Bakın burada Anadolu Liselerine de bakabiliyoruz. İmam Hatip Liseleri istiyorsanız yine İmam Hatip Liselerine bakabiliyoruz. Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi istiyorsanız proje okulu olarak onu da seçebiliyorsunuz. Hepsine tik koyalım ve Kars'ta diyelim arkadaşlar. Bakın ne oldu? Burada okullarımız çıktı. Gördüğünüz gibi okulların isimleri var. Kız erkek, normal öğretim, işte pansiyonu varsa pansiyon, kız erkek mi erkek mi bunlar hepsi görünüyor ve en sağda da kontenjan görünüyor arkadaşlar. Kontenjanlar da önemli biliyorsunuz. Şimdi burada eminim sizler daha önce baktınız ve bu okullardan kendinize okulları belirlediniz. 10 tane tercih yapabiliyorsunuz ama 10 tane yapmak zorunda değilsiniz. Benim puanım çok yüksek. Zaten eminim ilk 2'den biri gelir diyorsanız ya da 3 tane gelir diyorsanız 3 tane yazabilirsiniz. 5 tane yazabilirsiniz. Hiç fark etmez gençler. Tamamen sizlere kalmış. Bu kısımda herhangi bir zorlama yok. Ama dediğim gibi puanı en yüksek, yani yüzdelik dilimi en yüksek olan okulu en başa yazmayı unutmayın lütfen. Örneğin bu arkadaşımıza tercihleri yapıyoruz. Kars Harakani Anadolu Lisesi'ni en başa yazmak istiyor. Burada yine aynı şekilde biraz önceki yaptığımız gibi diyorum arkadaşlar. Hemen yukarıda da bakıyorum. Bakın burada tercihler kısmına eklenmiş. Silmek isterseniz yine buradan silebiliyorsunuz. Geliyorum aşağıya. Hemen Anadolu Lisesi, ben meslek lisesi istemiyorum. Anadolu olsun, İmam Hatip olsun ya da Fen olsun diyorsanız işte ne yapabiliyorsunuz? Bunları yazabiliyorsunuz. Örneğin Hüsnü Özyeğin Anadolu Lisesi. Bunu da ekliyoruz. Daha sonra Kars Fen Lisesi. Bunu şimdi eklersek ekleyelim dedik. Ama şimdi Kars Fen Lisesi hepsinden daha yüksek puanı benim bildiğim kadarıyla. O yüzden ben ne yapacağım? Kars Fen Lisesi'ni en başa yazacağım. Ama ben burada 3. tercih yazdım gördüğünüz gibi. Bunu ne yapabiliyorum? En yukarıya taşıyabilirim arkadaşlar. Hemen buradaki tercihi yukarı taşı butonu var bakın. Yeşil renkte. Buna tıkla. Ne oldu? Bakın ikinci sıraya geldi. Tekrar tıkladığım birinci sıraya Kars Fen Lisesi'ni yazmış oldum arkadaşlar. Diyelim ben 3 tane tercih yapıyorum.
Burada zaten size göstermek için yapıyorum ben bunu. Daha sonra sileceğim. Kerem kendi istediği okulları yazabilir. 3 tane tercih yaptım. Tekrar ne yapıyorum? Geliyorum yukarıya. Yukarıda yeşil renkte kaydet butonu var. Buna tıklıyorum. Başvuru bilgileriniz kaydedilecektir. İşlemi onaylıyor musunuz diyor. Evet dediğimde, okey dediğimde bakın ne yaptı? Tercihleriniz kaydedildi. Tercihlerinizi onaylatmayı unutmayınız diyor. Burada artık ne oluyor? Onay bekliyor diyor arkadaşlar. Bundan sonra lütfen okulunuza da tercihleri onaylatmayı unutmayın. Bu kısım çok önemli. Tercih yaptığınızda kesinlikle okulunuzu onaylatın gençler. Evet, tercihlerim burada. 3 tane tercihimi de yaptım, kaydettim, yaptım, kaydettim. Artık ne yapıyorum? Okula gidiyorum. Okulda bunu onaylatıyorum arkadaşlar. Daha sonra eğer pansiyonlu okul tercih işlemi yapacaksanız da yine aynı adımları yapabilirsiniz arkadaşlar. Video çok uzun olmasın diye ben buraya kadar yapayım sizlere. Umarım tercihlerde bir sıkıntınız olmaz. Bir sıkıntınız olursa arkadaşlar lütfen çekinmeden bana yorumlarda yazın. Yorumlarda herhangi bir sorunuz varsa cevaplamaktan mutlu olurum. Cevaplarım, hemen yazın. Sorunuzu ben de cevaplayayım bir yere takılırsanız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım kanala abone olmuşsunuzdur. Şimdilik hoşça kalın gençler. 25'inde inşallah tercihler açıklanacak. Hangi okullar olduğunu göreceğiz hep beraber. Ben de yine burada olacağım. 25'inde görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.